Sayın Başkanlarım, sayın basın mensupları, değerli E İ B çalışanları, iki bin yirmi beş yılı değerlendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Ege İhracatçı Birlikleri ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her yıl olduğu gibi Ocak ayının ilk günlerinde bir araya gelerek geride bıraktığımız yılı yalnızca rakamlarla değil, şartları ve sonuçlarıyla birlikte değerlendirmeyi çok önemsiyoruz. iki bin yirmi beşte dünya ekonomisi ılımlı ama kırılgan büyüme ve yüksek jeopolitik finansal risklerin birlikte seyrettiği bir yıl görünümündeydi. Ne sert bir resesyon ne de güçlü bir sıçrama ekonomik büyümede yaşandı. Büyüme oranları tarihsel ortalamaların altında kalırken, enflasyonun çoğu büyük ekonomide kademeli olarak gerilediğini gördük. Fakat bu durum hala tamamen çözülmüş değil. Gelişmiş ülkelerde enflasyon iki bin yirmi beşte hedeflere yakınsarken para politikası yüksekten aşağıya geçiş sürecinde. Faiz indirimlerinin kademeli ve temkinli şekilde yapıldığı bir yıl yaşadık. Faizdeki kademeli düşüş, özellikle iki bin yirmi dörtte baskılanan özel talep ve yatırımlar için kısmi destek sağlarken borçlanma maliyetleri hala pandemi öncesine göre çok yüksek kaldı. Gelişmekte olan ülkelerde kur oynaklığı, dış finansman, finansmana erişim ve yüksek kamu ve özel sektör borcu finansal kırgınlıkları arttıran ana kanallar olarak öne çıkmaktadır. Artan korumacılık ve ticaret bariyerleri küresel ticaret hacmini baskılıyor. iki bin yirmi beş ve sonrasında ticaret politikası belirsizliğinin yüksek seyretmesi de hala beklenmektedir. Jeopolitik gerilimler, enerji ve emtia fiyatlarındaki dalgalanma riski yüksek tutarak hem enflasyon beklentilerini hem de yatırım kararlarını olumsuz etkilemektedir. Dolayısıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılı küresel ölçekte belirsizliklerin kalıcı hale geldiği, ticaret savaşlarının derinleştiği, korumacılığın arttığı ve jeopolitik risklerin tedarik zincirlerini yeniden şekillendiği bir yıl oldu. Tüm bu gelişmelerle birlikte küresel finansman koşulları da çok, çok sıkılaştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in yapay zeka yatırımlarıyla birlikte yapay zekaya bağ-, bağlı artacak enerji gereksiniminin ve nadir elementlerin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Yapay zeka üreticilerinin, kullanıcılarının, ge-, geliştiricilerinin, siber güvenlik ve otom-, otonom yapay zeka alanında çalışan firmaların şirket değerlerinin trilyonlarca Amerikan dolarını bulduğu bir yılı geride bıraktık.
Yapay zekanın yüksek düzeyde ihtiyaç duyduğu enerji gereksinimini karşılamak için bir kısım ülkelerin tekrar nükleere yatırım, nükleer yatırımına dön-, e, başladıklarını gözlemledik. Hep birlikte Avrupa'nın teknolojide ve enerji alanında Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gerisinde kaldığını gördük. Rusya ve Ukrayna Savaşı'nın olumsuz etkilerinin Avrupa'da iyiden iyiye hissedildiği barış görüşmelerinin neden, de, de, nedense de henüz net bir sonuca bağlanmadığı bir yılı geride bırakmış bulunuyoruz. Küresel yavaşlama Türkiye için, Türkiye gibi ihracatçı ekonomiler için dış talep tarafında baskı yaratırken düşen küresel enflasyon ve kademeli faiz indirimleri risk primi ve finansman koşulları üzerindeki kısmi fiyat fırsatlar sunuyor ve iki bin yirmi altı yılında da sunmaya devam edeceğine benziyor. iki bin yirmi beş yılında Euro dolar paritesinin euro lehine hareketli, hareketli ihra-, hareketli ihracatçılarımız, hareketi ihracatçılarımıza bir bakıma ne-, nefes aldırmıştır. Bugün dünya ticareti artık yalnızca fiyat ve kaliteyle değil, hız, verimlilik, güvenilirlik, sürdürülebilirlik ve teknolojik uyum gibi unsurlarla belirlenmektedir. Bu tablo ihracatçı ülkeler için olduğu kadar ihracatçılar ve onların tedarikçileri için de oyunun kurallarının değiştiğini göstermektedir. Türkiye'nin ekonomisine ve ihracatına da bakacak olursak, küresel bu zorlu ortamda Türkiye ekonomisinde iki bin yirmi beş yılında çok katmanlı bir sınavdan geçti. iki bin yirmi beş yılında enflasyonla mücadeleyi önceleyen ekonomi yönetimi, TÜFE enflasyonun iki bin yirmi dört yıl sonunda yüzde kırk dört nokta otuz sekizden iki bin yirmi beş yılında yüzde otuz nokta seksen dokuza düşürdü. iki bin yirmi beş yılı enflasyonun on üç kırk dokuz puan gerilediği, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizinin yıl başında yüzde kırk yedi buçuk seviyesinden yıl sonunda yüzde otuz sekize düştüğü ve büyümenin de üç ile üç nokta üç ile üç nokta dört aralığında gerçekleşmesinin beklendiği bir yıl oldu. Enflasyondaki düşüşte Türk lirasının reel değerinin korunması esas nedenler arasında yer aldı. Son bir yılda Amerikan doları T L paritesi yaklaşık yüzde yirmi bir oranında artarken Euro T L paritesi yaklaşık yüzde otuz sekiz oranında arttı. iki bin yirmi beş yılında Euro'nun Amerika dolarına karşı yüzde on üç buçuk değer kazandığı bir yıl oldu. iki bin yirmi beş Euro T L paritesinin yaklaşık olarak yıllık enflasyonun oranı kadar arttığı, Dolar T L paritesinin ise yıllık enflasyonun yaklaşık yüzde elli beşi kadar arttığı bir yıl oldu. Dolayısıyla Euro bölgesine ihracat yapan sektörlerde bir artış görülürken, dolar cinsi ihracat yapan sektörlerin biraz zorlandığı bir yıl oldu. iki bin yirmi beş yılı ihracatçılarımız açısından şirket karlılığının da azalmış olduğu bir yıl oldu. Merkez Bankası faizlerinin düşüş, düşüşün kredi maliyetlerinde istenilen seviyede bir indirim sağlamamasına bağlı olarak özel sektör iki bin yirmi beş yılında döviz cinsi borçlandığına maalesef şahit olduk. Özel sektör iki bin yirmi beş Ekim sonu itibariyle yurt dışından sağladığı döviz cinsi uzun vadeli kredi borcu bir önceki aya göre üç nokta dört milyar dolar artarak iki yüz on nokta yedi milyar dolara ulaştı. iki bin yirmi beş yılı Ekim sonuna göre özel sektörün yurt dışından sağladığı toplam kredi borcunun bir yıla kadar olan vade dağılımını incelediğimizde toplam borç tutarının altmış üç nokta dokuz milyar dolar civarında olduğu görünmektedir. Artan üretim maliyetleri ve finansmana erişimdeki maliyet sorunları nedeniyle birçok firmamız iki bin yirmi beş yılında ya yurt dışı borçlanmaya devam ettiğini gördük. Bu da olası döviz şoklarında ciddi finansal risk ve kırılgan, kırılganlık oluşturmaktadır. iki bin yirmi beş yılı tekstil ve hazır giyim bazı, bazı emek yoğun sektörlerde faaliyet gösteren ihra-, ihracatçılarımızın Mısır gibi enerji ve iş gücü maliyetlerinin nispeten düşük olduğu ülkelere üretimlerini taşımaya devam ettikleri bir yıl oldu. Hazır giyim ve tekstil sektörü iki bin yirmi beş yılında bu konuda çok ciddi istihdam kaybına uğradı. Türkiye ihracatında rakamsal olarak iki bin yirmi beş yılında iki yüz yetmiş üç nokta dört milyar dolar seviyesinde bir gerçekleşme oldu. iki bin yirmi beş yılında ihracatımız Türkiye geneli iki bin yirmi dört yılına göre yüzde dört buçuk oranında artmış oldu. Türkiye'nin ihracatı yüksek ithal girdi bağımlılığı nedeniyle katma değeri düşük kalmakta ve dış ticaret açığını beslemektedir. Özellikle imalat sanayinde ara malların yüzde altmış yetmiş ithal edilerek ihracat üretimi yapılmaktadır. Bu yapısal sorun döviz rezervlerini eritmekte ve ekonomik kırılganlığı arttırmaktadır. Bu tablo iki temel gerçeği aynı anda ortaya koymaktadır. Birincisi, Türkiye'de ana sanayinin üretim hacmi ve çeşitliliğinin artmaktadır. İkincisi, bu üretimi besleyen yerli tedarik zincirinin aynı hızda güçlenmediğini bir gerçeğidir. Ama ana sanayi büyürken yan sanayide ithalata bağımlılık artıyorsa bu durum uzun vadede katma değerin yurt dışına transferi anlamına gelir.
Sahadaki üretim ve ithalat verilerinin bu hedeflere uygulama arasındaki gerilimi açıkça ortadadır. Bu tablo, sanayi ve tarımda teknolojik yenilenmenin ve verimlilik yatırımlarının daha da ötelenmesi anlamına gelmektedir. Yatırım yapılmayan her yıl rekabet gücünde kalıcı kayıp riskini arttırmaktadır. Ancak burada altını çizmek isterim ki toplam ihracat rakamı sahadaki gerçekliği tek başına anlatmaya yetmemektedir. Bugün asıl sorumamız gereken, asıl sormamız gereken soru şudur. Bu ihracat hangi maliyetle, hangi karlılıkta ve ne kadar sürdürülebilir şekilde yapılmıştır? Birçok sektör için iki bin yirmi beş yılı bir büyüme yılı değil, ayakta kalma, direnme ve uyum sağlama yılı olmuştur. Ege İhracatçı Birliklerinin iki bin yirmi beş performansına da bakacak olursak, bu genel çerçeve içinde Ege İhracatçı Birlikleri olarak iki bin yirmi beş yılındaki ihracatımızı on sekiz virgül beş yüz beş milyar dolar seviyesinde gerçekleştirdik. Sektörel bazda baktığımızda artış gösteren sektörlerimiz hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar, demir ve demir dışı metaller, su ürünleri ve hayvansal mamuller, tütün ve maden. Artışları sadece başarı, düşüşleri de sadece başarısızlık olarak okumak doğru değildir. Bazı sektörler maliyet baskısına rağmen üretimini sürdürmüş, bazı sektörler ise karlılığı korumak için bilinçli daralma yaşamışlardır. iki bin yirmi beş yılı ihracat artışında en önemli unsurlardan biri euro-dolar paritesinin euro lehine hareketidir. iki bin yirmi dört yılı ortalama euro paritesi bir sıfır yetmiş beş iken bu oran iki bin yirmi beş yılında ortalama bir nokta yüz kırk iki olmuştur. Yıllık bazda parite artışı ortalama yüzde altı olmuştur. Dolayısıyla ihracatımızın yaklaşık yüzde kırk beşini euro bölgesinde olduğunu düşünürsek iki bin yirmi beş yılında ihracatımızın iki bin yirmi dört yılına göre de fazla olmasına ve artışın da yaklaşık iki nokta yedi parite etkisinde kaynaklanmasına rağmen parite etkisi ihracat artışında önemli bir ivme yaratmış ve yüzde dört buçukluk yıllık ihracattaki artışın yüzde iki nokta yedilik kısmı parite etkisinden kaynaklandığını gözlemlemişizdir. Türkiye geneli ihracatımızın iki bin yirmi beş yılında ihracatta iki yüz yetmiş üç nokta dört milyar dolarlık seviyeye ulaştığını, bir önceki yıla göre de yüzde dört buçuk artış gösteren ihracatımızın aslında parite etkisinden arındırıldığında gerçekte yaklaşık yüzde bir nokta sekiz oranında arttığını görmekteyiz.
Ege İhracatçı Birliği'nde iki bin yirmi beş yılı toplam ihracatı iki bin yirmi dört yılına göre binde altı oranında artmasına karşın bunu parite etkisinden arındırdığımızda aslında ihracatımızın iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dört yılına göre yüzde bir nokta yedi oranında azaldığını görmekteyiz. Parite etkisi olmasaydı muhtemelen Ege İhracatçı Birliği ihracatı iki bin yirmi dörde göre daha düşük olacaktı. Dolar endeksinin iki bin yirmi beş yılında değer kaybı yaklaşık yüzde dokuz nokta yedi olduğunu düşündüğümüzde doların değer kaybına bağlı olarak ihracatçılarımızın gelirleri erozyona uğradığı için karlılık açısından iki bin yirmi beş yılı oldukça sıkıntılı bir yıl olmuştur. İhracatçılarımız mevcut müşterilerini kaybetmemek adına kardan taviz vererek çalışmaya devam etmişlerdir. İhracatçının çalışma sermayesi iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dört yılına göre erimeye devam etmiştir. Enflasyonu düşürme programının en büyük yan etkisi emek yoğun ihracat sektöründe karlılık ve öz sermaye erimesi olmuştur. iki bin yirmi iki ile yirmi beş döneminde konkordato rakamları reel sektördeki bozulmanın hızını net biçimde ortaya koymaktadır. iki bin yirmi ikide yaklaşık bin beş yüz seksen yedi konkordato, iki bin yirmi üçte bin beş yüz on altı olan konkordato başvuru sayısı iki bin yirmi dörtte üç bin dört yüz doksan yediye çıkarken bir yılda yaklaşık yüzde yüz otuz artış göstermiştir. iki bin yirmi beşte de henüz yıl tamamlanmadığından rakamlara göre sadece ilk dokuz ayda dört bin dört yüz yirmi dört dosya açılarak iki bin yirmi dördün tamamı aşılmıştır. iki bin yirmi beş verileri mevcut politika ve finansman koşulları değişmediği sürece geçici değil, kalıcı bir krizle karşı karşıya olduğumuzu söyle-, göstermektedir. Ege İhracatçı Birliği'nin iki bin yirmi beş faaliyetlerine de bir göz atacak olursak, iki bin yirmi beş yılında Ege İhracatçı Birliği olarak odağımız ihracatçının elini güçlendirmek, hareket alanını genişletmek ve rekabet kabiliyetini korumak olmuştur. iki bin on yedi yılından bu yana ihracatçılarımızın uluslararası hareket kabiliyetini arttırmak amacıyla yeşil pasaport başvurularını etkin şekilde sonuçlandırarak beş bini aşkın yeşil pasaportun ihracatçılarımıza ulaşmasını sağladık. iki bin yirmi beş yılında devlet yardımları kapsamında ihracatçılarımız tarafından yapılan destek başvurularının sonuçlandırılması Ege İhracatçı Birlikleri'nin operasyonel öncelikleri arasında yer almıştır. Firmalarımızın on altı farklı kalemde iki nokta iki milyar T L devlet desteği sağlanmıştır. Ağırlık olarak yurt dışı fuarlar ve Turquality destekleri olmaktadır. Ayrıca bu sene Ticaret Bakanlığı'nın Avrupa Birliği Yeşil Mütabakat mevzuatına uyum sağlamaya yönelik hayata geçirdiği Responsible Destek Programı kapsamında da firmalarımıza destek sağlanmıştır.
iki bin yirmi beş yılında da yürüt-, yürütülmeye devam eden on iki U R G E projemiz, firmalarımızın ihtiyaç analizlerinden başlayarak eğitim ve danışmanlık aşamalarında derinleşen, yurt dışı pazarlama ve eşleştirme faaliyetleri de sahaya taşınan ve kalıcı işbirliği olarak kurgulanmıştır. Ege İhracatçı Birliklerinin Türk gıda ürünlerinin Amerika Birleşik Devletleri pazarında bilinirliğini ve pazar payını arttırmak amacıyla iki bin on sekiz yılından bu yana sürdürdüğü Turkish Taste Turquality projemiz iki bin yirmi beş yılında da başarıyla devam etmiştir. İhracatçılarımızın bilgiye hızlı, doğru ve kesintisiz erişimini sağlamak amacıyla yapay zeka destek, destekli ihracat asistanı E I Bot'un birliğimizin web sitesinde devreye aldık. E I Bot aracılığıyla ihracatçılar mevzuat, destekler, pazar, pazar bilgileri ve Ege İhracatçı Birlikleri hizmetlerine ilişkin sorulara anlık yanıt alabilmektedirler. iki bin yirmi beş yılı boyunca dijitalleşme odağımızı güçlendirerek Ege İhracatçı Birliği Kolay uygulaması, yani E İ B Kolay uygulaması üzerinden beş bin iki yüz elli firmaya destek verdik. İhracatçılarımızın E İ B hizmetlerine tek noktada hızlı ve kolay şekilde erişmesini sağladık. iki bin yirmi beş yılında İtalya, Almanya, Fransa, Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Çin, Avustralya, Birleşik Krallık olmak üzere dokuz farklı ülkede on dokuz uluslararası fuarda milli katılım organizasyonu başarıyla gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra iki bin yirmi beş yılı boyunca yirmi sektörel ticaret heyeti düzenledik. Ayrıca alım heyetleri aracılığıyla yabancı satın alıcıları Türkiye'ye getirdik. İhracatçılarımızın kendi üretim tesislerinde ve iş ortamlarında doğrudan temas kurmalarını sağlayarak yüksek geri dönüşlü işbirliklerini oluşturduk. Ege İhracatçı Birlikleri Moda Tasarım Yarışmamız, Amorf Doğal Taş Tasarım ve Proje Yarışmamız, Ezber Bozan Tasarım Yarışmamız ile genç tasarımcılara sanayicilerle güçlü bir iletişim kurmalarının zeminini oluşturduk. Sürdürülebilirlik iki bin yirmi beş yılında çalışmalarımızın merkezinde yer aldı. Çevresel uyum, izlenebilirlik ve regülasyonlara hazırlık konularında firmalarımıza yol, yol gösterici faaliyetlerde bulunduk. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beş yılında da Ege İhracatçı Birlikleri Sürdürülebilirlik Raporu'nu kamuoyuyla paylaştık. Değerli konuklar, Birlik Başkanı olarak tekstil sektörümüz hakkında da kısa bilgi vermek istiyorum.
iki bin yirmi beş yılında tekstil ve ham maddeleri ihracatı Türkiye'de dokuz nokta dört milyar dolar olurken bölgemiz dört yüz elli iki milyon dolarlık ihracat gerçekleştirebildi. Birliğimiz ihracatında pamuk ve örme kumaş artış gösterirken iplik ve dokuma kumaşta düşüş yaşandı. Halı ihracatı ise sınırlı artışla seyrini korudu. Artan enerji, işçilik ve finansman maliyetleriyle kur enflasyon dengesizliği, tekstil sektöründe istihdam kaybı, kapasite düşüşü ve üretimin yurt dışına kaymasına neden oldu. İstihdam desteklerinin arttırılması olumlu olmakla birlikte sektörün düşük faizli finansman ve daha hızlı yapısal teşviklere ihtiyacı devam etmektedir. Halı Ürge projemiz kapsamında eğitimler, tanıtım filmi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Birleşik Krallık odaklı ikili iş görüşmeleri ve fuar ziyaretlerini başarıyla gerçekleştirdik. Tekstil sektöründe sürdürülebilir rekabetin gelişmesi U R G E projemiz uzatıldı. L C A danışmanlık çalışmalarımız bakanlık tarafından en iyi uygulama örneği seçildi. Sürdürülebilirlik ham madde dikkat çekmek amacıyla sürdürülebilir gelecek için kenevir çalıştayını sektör paydaşlarının katılımıyla gerçekleştirdik. iki bin yirmi beş yılında yaklaşık yirmi uluslararası fuarın tanıtım organizasyonuna ortak katılım sağladık. Çin'de Urumçi ve Çin ithalat fuarlarında sektörümüzün tanıtımını sağladık. Tekstil ve hazır giyim birliklerinin yürüttüğü Ortak Sürdürülebilirlik Komitesi çalışmalarında pamuk ve sürdürülebilirlik elyaflar odağında hala devam etmekteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'ne yönetim Turquality, Turquality Tanıtım Projesi kapsamında ortak yürütülen faaliyetlere de aktif katılım sağlıyoruz. Tekstil sektörünün geleceği için tekstil mühendislerine yönelik burs ve tanıtım projelerimizi iki bin yirmi altı yılında da sürdüreceğiz. iki bin yirmi altı yılında sürdürülebilirlik, Ar Ge, katma değerli üretim ve dijitalleşme odağında sektörümüzün küresel rekabette yeniden konumlanmasına katkı sağlamayı hedeflemek. iki bin yirmi altıya dair beklenti ve değerlendirmelerimize gelince, sahadan gelen gözlemlerin ve birlik başkanı olarak değerlendirmem şudur. Türkiye'nin en büyük sorunu öngörülebilirliğin zayıflamasıdır. Öngörülebilirliğin olmadığı yerde uzun vadeli plan yapılamaz. Yatırım ertelenir, risk alınmaz. iki bin yirmi beş yılı verileri mevcut koşulların geçici, geçici değil, yapısal riskler taşıdığını göstermektedir. iki bin yirmi altı yılına girerken şuna inanıyoruz. Üretimi merkeze alan, uzun va-, uzun vadeyi ödüllendiren, risk alanını koruyan ve sanayi güçlendiren bir yaklaşım mümkün ve gereklidir. Aksi halde iki bin yirmi altı birçok sektör için dayanıklılığın zorlandığı bir yıl olmaya devam edecektir.
İhracatçılara ışık tutması açısından iki bin yirmi altı yılında yürütülen ekonomik program çerçevesindeki beklentilerimiz ise para politikasının sıkı duruşun, Merkez Bankası'nın temel politika aracı olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının üzerinden sürdürüleceği, yüzde otuz sekiz oranında mevcut olan faizlerin görece enflasyona göre yüksek kalacağını, Türk lirasının reel değerini ise korumaya devam edeceğini öngörmekteyiz. Nominal faizlerin enflasyon üzerinde kalacağı ve pozitif reel faizin ve Türk lirası carry, carry trade'in devam edeceğini düşünmekteyiz. Enflasyonla mücadelede iki bin yirmi beş yılında olduğu gibi iki bin yirmi altıda da değerli Türk parasının beklentimizi korumaktayız. Dolar T L kurunun değer artışının enflasyonun iki bin yirmi altı yılında yüzde otuzlu seviyelerinden yüzde yirmi dörtlü seviyede düşüş beklediğimizden ötürü enflasyondaki artıştan daha düşük bir artışla beklentimizi korurken Euro dolar paritesinin ise euro lehine hareket ederken euro bölgesindeki ihracat yapanların daha karlı olacağını düşünmekteyiz. Fakat sepet kurda yüzde yirmi ile yirmi beşten daha fazla bir artış beklemiyoruz. İhracatçının iki bin yirmi altı yılında kurdan dolayı yurt dışı satış gelirlerindeki enflasyon üzerinde bir artış beklemiyoruz. Karlılık için üretim maliyetlerini düşürmek yine burada tek seçenek olarak kalmaktadır. Makro ihtiyacı, makro, makro ihtiyati tedbirleri bir gevşemeyi henüz görmemekle birlikte kredi kanallarındaki bir rahatlama da beklemiyoruz. Dolar bazında kredi kullanımını iki bin yirmi altıda da devam edeceğini düşünüyoruz. Emek yoğun sektörlerdeki sıkıntıların devam edeceğini de öngörmekteyiz. Sıkı para politikası duruşun enflasyonun gidişatı kadar Merkez Bankası rezervlerinin de belirleyici olduğunu göz önünde bulunduruyoruz. Enflasyon muhasebesinin iki bin yirmi altı yılında altın, gümüş, kuyumculuk dışında kaldırılmasının şirketlerin genel olarak daha fazla vergi yüküyle karşı karşıya kalacakları ve vergi sonrası karın düşeceğini de düşünmekteyiz. Merkez Bankası para politikasının sıkı, kamu maliyesinin ise nispeten daha gevşek olmasını, bütçe üzerindeki genişlemeci, genişlemeci maliye politika patikasının genişleyerek devam edeceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi beş yılında tarımdaki üretim düşüşünün enflasyon üzerindeki ciddi risk yarattığını, konut ve gıdanın iki bin yirmi altı yılında enflasyon üzerinde yine önemli bir belirleyici olacağını, bunların da para politikasıyla çözülemeyeceğinin görülmesi gerektiğini hatırlatmak isterim.
Sözlerime son verirken biz Ege İhracatçı Birlikleri olarak sorunları görmezden gelen değil, sahadaki gerçekleri dile getiren bir duruşu benimsiyoruz. İhracatımız bugüne kadar büyük fedakarlıklarla bugünlere getirdik. Ancak bu fedakarlığın sürdürülebilir politikalarla desteklenmesi artık zorunluluk hale geldi. Bu zorlu süreçte üretmeye, ihracat yapmaya ve ülkemize değer katmaya devam eden tüm ihracatçılarımıza Ege İhracatçı Birliği çatısı altında özveriyle çalışan genel sekreterlerimize katılımları için siz değerli başkanlarıma ve basın mensuplarıma teşekkür ediyorum. iki bin yirmi altı yılının üret-, üretinin ödüllendirildiği, yatırım yapanın cesaretlendirildiği, beklemenin değil harekete geçmenin yılı olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.